Herkese selamlar. PHP eğitim setimizin 163. dersiyle birlikteyiz. Bu derste size e-posta gönderimi nasıl yapılıyor onu göstermek için bir iletişim formu hazırladım ve bu iletişim formuna gönder tıkladığımızda e-posta, e-mail gönderimi nasıl yapılır onu göstereceğim. Zaten birçok konuda işimize yarıyor bu e-mailler. Örneğin şifremi unuttum kısmında kişi şuraya şifremi unuttum diyor, gönder diyor. Bu e-posta adresine bir şifre gönderiliyor. Bu nasıl yapılıyor? Ya da iletişim formunda şöyle formları doldurduktan sonra biz göndere bastıktan sonra nasıl e-posta site sahibine gidiyor? Ondan bahsedeceğiz. İlk olarak şunu göstermek istiyorum. Bakın benim cPanel'ime geliyorum. Bakın e-posta hesapları diyorum. Şuradan siz de bir host kiraladığınız zaman geleceksiniz ve buradan oluştur deyip bir tane kendiniz için e-posta alanı oluşturacaksınız. Ben info@sifirdanphp.site'de oluşturdum ve buna bir şifre verdim. Yani bunu kullanacağım ben burada. Ayrıca ikinci önemli konu ise ben sunucuda çalışıyorum. Şu an FileZilla'mı açtım. Sifirdan php.site'ın hostuna eriştim ve oradan çalışacağım. Çünkü localhost'tan e-posta göndermek gayet sıkıntılı bir iş. Ayarlar gerekiyor. Ayar dışında da spam oluyorsunuz vesaire. Bayağı sıkıntılı bir sürece sizi dahil ediyor. Buna hiç gerek yok. Bu yüzden kiraladığım, bu eğitim seti için kiraladığım bu hostumdan göndereceğim. Şimdi iletişim formunda isminiz, e-postanız, konu ve mesajınız gibi alanlar oluşturdum ve göndere tıkladığımda gönderme işlemi gerçekleşecek. Hemen geliyorum ve bakıyorum. Şurada bakın formumu oluşturdum. Post dedim. ID'sine form contact dedim. İletişim anlamında. Burada adınız için your name, e-mailiniz için your email, konu için your subject yani sizin konunuz, mesaj için de content adında form elemanlarımı oluşturdum. Send form yine aynı şekilde ajax ile çalışacağız. Ajax ile send form dediğimiz zaman bu formu gönder diyorum. Peki nerede işlem yapacak Ajax dosyasında diyorum. Send contact'te işlem yapacak diyorum. Peki burada send contact'te gönderecek. Hemen send contact'te oluşturalım. Çünkü nerede işlem yapacağımızı bilelim. Bakın my ajax.php'ye geldim. Şurada bir case daha oluşturacağım. Evet, artık burada iletişim formumu buraya göndereceğim ve buradan işlemlerimi yapacağım. Şu halde ben ilk önce şuradan size geçen ders yaptığım kısmı göstereyim. Bakın şunları yoruma aldım. Tekrardan serialize'a geçtim. Ha, buna gerek var mıydı? Yoktu. Serialize array de işimi görürdü. Ama CK editörü inaktif hale getirdiğim için bu benim işimi görecektir. Yeterli. Eğer form başarılı olursa trigger ile resetleyeceğim formu. Güzel. Burası da tamam çalışıyor. Şimdi ben buradaki elemanları alacağım. Nasıl alacağım? Hemen göstereyim. Geçen derslerde nasıl aldıysak yine öyle alacağız. Kaç tane alanım vardı? 4 tane alanım vardı. Evet, bakın 4 tane alanımı aldım. Şimdi PHP mail göndermek için PHP'nin mailer class'ı var. PHP mailer'ı kullanacağız. Hemen geliyorum ve şurada PHP mailer yazıyorum ve PHP mailer class'ı için GitHub'a gidiyorum. Evet, şuradan koda tıklıyorum ve şurada download linkine tıklıyorum. Hemen indi zaten. Şurada buraya çıkart diyelim. Bakın PHP mailer şöyle yapalım. Bir klasör daha oluşturalım ve ismine PHP mailer diyelim. Ve şuradaki source kaynak kısmına geliyorum. Ve şunları tutup şuraya atıyorum. Evet, PHP mailer class'ım şurada. Tutuyorum ve sunucuya atıyorum. Evet, artık PHP mailer, hatta şöyle yapalım. Şuranın ismini büyük harfle girelim ve PHP mailer class'larım içerisinde. Geliyorum GitHub'a ve bunu nasıl kullanacağımı söylüyorum GitHub'a. GitHub'da bana burada examples'tan gösterecek. Ama henüz example'a girmeden önce şuradan nasıl kullanacağımı bakın basit bir örnekle bana açıklıyor. Diyor ki sen şu şekilde kullanacaksın. O halde ben bunları kopyalayıp yapıştırayım. Bakın siz de şuradan adres çubuğuna bakın. Nerede olduğunu bulun. Zaten benim yazdığımı yazsanız Google'a hemen çıkacaktır. Şunları kopyalıyorum ve projeme dahil ediyorum. Şuradaki bakın class olduğu için, bunlar bir class olduğu için şurada namespace'lerle tanımlandığından dolayı namespace'lerle uğraşmamamız için use demiş. Tıpkı benim size geçen derslerde gösterdiğim gibi, gördüğünüz gibi boş boşuna öğretmiyoruz bir şeyleri. Bunlar gerekli. Hemen şöyle yukarıda tanımlıyorum bunları. Bakın bu namespace'leri direkt böyle değil de direkt PHP mailer, SMTP şeklinde kullanmamız için bunlar. Hatta şöyle göstereyim size. Bakın namespace'i görün. Görüntüle ve düzenle diyorum. Bakın kendine bir namespace oluşturmuş ve PHP mailer, PHP mailer. İki kez PHP mailer demiş. Class'ın kendi ismi de PHP mailer olduğundan dolayı burada biz PHP mailer, PHP mailer ve PHP mailer 3 tane PHP mailer dedik. Çünkü namespace'leri böyle tanımlamışlar kendileri için. Güzel, namespace'lerle çalışmayı zaten size öğretmiştim. Burada herhangi bir sorun yok. Gelip şuradan require edeceğim dosyaları bana sunuyor. Şunları require edeceğim. Yani yükleyeceğim. Hangilerini? Şurada exception, PHP mailer ve SMTP'yi yükleyeceğim.
Burada bana diyor ki doğru yolunu ver. Ben zaten şurada göstereyim size. PHP Mailer klasörü ile benim Ajax dosyam aynı dizinde olduğundan dolayı herhangi bir klasör ya da dizin ismi vermeden direkt şöyle çağırabilirim. PHP Mailer klasörünün içerisindeki şöyle PHP Mailer class'ın içerisindeki exception, PHP Mailer ve SMTP çağır. Source yok çünkü source'u kaldırmıştım hatırlıyorsanız. Direkt erişiyorduk. Bakın PHP Mailer'a girdiğimde source diye bir klasör yok. Ben o source'un içerisinden çıkarıp direkt PHP Mailer yaptım. Şöyle direkt PHP Mailer klasörünün içerisindeki exception'a, PHP Mailer klasörünün içerisindeki PHP Mailer dosyasına ve PHP Mailer'ın içerisindeki SMTP dosyasındaki SMTP class'ına eriş diyorum. Ve böylelikle şu üç dosyayı da projemize dahil etmiş oluyorum. Peki bakın artık sunucu ayarları diyor. Bakın sunucu ayarları diyor ki işlemin sonucunda detaylı bir bilgi çıktısı istiyor musun? İstemiyorum diyorum. 0 diyorum ben buraya. Is SMTP diyor ki SMTP kullanılarak gönderilecek. Evet diyorum. Doğru. Diyor ki mailindeki hostunu gir. Şimdi siz host aldığınız zaman sizin firmanız size bu ismi verecek. Nedir mesela? Sitenizin ismi neyse aslında şöyle mail deyip mailden sonra bir nokta bırakıyorsunuz. Sonra sitenizin ismi neyse onu giriyorsunuz. Hemen hemen herkes de bu şekilde oluyor. Bunu zaten host aldığınız firma size bunu belirtecek. Host ismini belirtecek. Kullanıcı adı ve şifresini dediğimiz gibi cPanel'den biz oluşturuyoruz buradan. Bakın böyle bir kullanıcı oluşturduk. info@sıfırdan php.site kullanıcı adı ve şifre verdik. Kullanıcı adımızı hemen giriyoruz. Neymiş? Info sıfırdan php.site. Şifremizi giriyoruz. Ben bu ders için bir şifre uydurdum. Daha sonra değiştireceğim dersten sonra. Bu da benim oluşturduğum şifrem. Burası benim kullanıcı adım, username'im. Burada şeye de değineyim. Yani mesela şu an Gmail'i kullanacaksanız mesela smtp.gmail.com demeniz gerekecek. Tabi Gmail'in SMTP'sini kullanıyorsanız. Biz normal host'tan göndereceğimiz için şu şekilde bir ifade giriyoruz ve bu bilgileri bize host firması sunacak zaten. Peki diyor ki SMTP SSL ile mi göndereceğim, TLS ile mi göndereceğim? Ben TLS ile göndereceğimi söylüyorum.
Mail portum ne? Bunu da sunucu firmanız size söyleyecek. 587 bizimki. Bakın burada diyor ki bir de ne var diyor. 465 var diyor. Bazıları da bunu kullanıyor diyor. Şimdi alıcı ayarları diyor ki kim gönderecek bu e-postayı? Biz göndereceğiz değil mi? Niçin biz göndereceğiz? Çünkü şu an iletişim formu var. Kullanıcı e-postasını kullanıcı kendi e-mail ile göndermiyor değil mi? Benim yazılımım geliyor sisteme, benim sistem üzerinden bana gönderecek. O halde ben onun için şurada gördüğünüz info@sıfırdanphp.site ile yani kendi e-postam ile kendime göndereceğim. Bu yüzden bunu olduğu gibi alıp şuraya yapıştırıyorum. Peki mail giderken ne yazsın? Şunu yazsın. Böylelikle birazdan mail gelince buranın nereye tekabül ettiğini göstereceğim size. Bakın şurada diyor ki kime göndereceksin? Diyor ki alıcıyı ekle. Alıcının ismini de yazabilirsin diyor. İsmini yazmayabilirsin diyor. İsmini yazmaya gerek yok alıcıyı. Ben kendi Gmail'ime göndereceğim. Uyarfehmi@gmail.com'a gönderiyorum. Şimdi bazıları da info@sıfırdanphp.site'a gönderiyor. Yani kendisinden kendisine gönderiyor. Ama ben burayı çok fazla kontrol etmediğimden dolayı zaten bunu eğitim seti için aldığım bir e-posta. Bu yüzden ben kendime göndereceğim. Gelip gelmediğini kontrol etmek için. Şimdi diyelim ki siz sitenizde yüzlerce aboneye örneğin bir makale yayınladınız ya da bir haber ya da duyuru. Yüzlerce 1000 tane diyelim üyeniz var. 1000 tane üyeye e-posta göndermek istiyorsunuz. O zaman şuradaki bakın @cc ilk göndereceğiniz e-posta. Daha sonra @bcc. Böylelikle bir for döngüsü açacaksınız. For döngüsünde üyelerinizin e-postalarını çekip şuraya yazacaksınız. Ve üyelerinizin e-postasını burada for ile artık 1000 kez dönüyorsa 1000 kez, 5000 kez dönüyorsa 5000 kez dönerek tüm kullanıcılarınıza göndermenizi sağlayacak. Ama ben iletişim formu olduğu için tek bir kişiye gönderiyorum. Yani kendime göndereceğim. Diyor ki cevap için hangisi olsun? Yine cevap için aynı şekilde şuradaki siteye dönsün. Birazdan göstereceğim. Yani orada cevapla tuşuna bastığı zaman hangi adres gözüksün? Bu gözüksün. Varsa bir resminiz, dosyanız vesaire eklemeniz için bakın JPEG diyor. Diyor ki burada bir sıkıştırılmış dosya varsa, JPEG varsa diyor ki ekleyebilirsin. Yani burada dosyanız varsa ekleyecek dosyanız, buradaki dosyalarınızı buraya ekleyeceksiniz diyor. Bizde bir dosya yok. Zaten iletişim formu.
Şimdi içerik ayarlarına geldik. Content. Diyor ki HTML içeriğinde yazacağım bu içerikte HTML olsun mu? Olsun diyorum. Zaten HTML bu işin en önemli kısmı. Siz kendiniz için bir tane HTML tasarlayacaksınız ve gelip buraya bu içeriğe o HTML'i basacaksınız. Alt body'ye gerek yok. Burada diyor ki eğer HTML'i desteklemeyen istemciler varsa, yani şimdi bazı sunucularda diyelim ki HTML'i kabul etmiyor. HTML kabul etmediğinde yukarıdaki body'yi görmezden gelip altta yazacağınız text'i gösterecek. Diyelim şurada HTML, bir dolu HTML yazdınız, işte division yazdınız vesaire. Bir şeyler yazdınız, style verdiniz bunlara, class'lar verdiniz vesaire. Bunu gönderdiniz. Ama bu karşı tarafta desteklenmediği için alınamadı. O halde düz bir metin şeklinde göndermeniz gerekirse bunu da ek olarak ikinci B planı olarak gönderin diyor. Ama artık hemen hemen HTML'i desteklemeyen kalmadı. O yüzden bu alt body'yi kaldırıyorum. Şimdi buraya body diyebileceğiniz gibi buraya daha çok kullanım şekli, bakın message HTML, bu şekilde HTML ile beraber içeriği şuraya yazıyoruz. Şimdi bakın burası subject, yani konu. Ben konuyu şuradan aldım. Bakın iletişim formunda konu demiştim. Şu konuyu nereden alıyorum? Your subject'ten alıyorum. O halde konum şu. Bunu alıyorum. Şurada konu yerine şunu yazacağız, değil mi? İletişim formundan gelen konu. Subject'te. Şu content'te de ben isim, e-posta şöyle yazacağım. Bakın bunları ilk önce HTML bold'a ekleyelim. Şuralara bir paragraf atıyorum. Bakın gördüğünüz gibi tasarladık. Tabi bunu division'larla vesaire stillerle daha güzel bir şekilde ayarlayacaksınız siz. Ben şu an bunun stilleriyle, HTML'leriyle oynayamam. Sadece burada size nasıl gönderileceğini göstermeye çalışıyorum. Tamam, burada içeriğimi gönderdi. Yeterli mi? Değil. Şu an Türkçe karakter sorunu çıkacaktır. Gönderdiğiniz mailde Türkçe karakterler çıkmayacaktır. O halde ne yapacağız? Türkçe karakter sorununu çözmek için char setini düzelteceğiz biz bu mailin. UTF-8 olarak ayarladık. Ayrıca bir ayar daha var. Bunu çoğu zaman sunucu firmanız sizinle paylaşmıyor maalesef. Sizin bir SMTP options ile ayar yapmanız gerekiyor. Bir ayar yapmanız gerekiyor. Ne ayarı bu? Bu ayar şunun için. Şimdi SSL güvenlik protokolleri var. Bu protokollerden geçemeyince mailinizi göndermeyecektir. Bu protokolleri inaktif hale getirmemiz gerekiyor ki biz sağlıklı bir şekilde e-postamızı gönderelim.
Bakın SMTP Options, bazı ayarlar yapıyoruz. Ne diyoruz? Diyoruz ki SSL'de bize SSL olayını sorma. Böyle bir doğrulamaya gerek duyma. Benim kendi imzamı kabul et. Bu şekilde bir ayar yapmanız gerekiyor. Mailinizin sorunsuz bir şekilde gitmesi için. Mail gönderildiğinde ise işte burada yazacak. Echo e-postanız iletildi, mesajınız iletildi diyeceğiz. Ve bundan sonra bizim neydi? Success'ti, başarılı olduğunu anlatmak için bir de şurada mesajınız gönderilemedi hatası var. Buna da danger diyoruz. Herhangi bir hata varsa bizi uyarsın. Evet, bakın Ajax yardımıyla iletişim formu oluşturduk ve Ajax yardımıyla bu formu göndereceğiz. Eğer herhangi bir yerde hata yapmadıysak çalışacaktır. Ama hata yapmadıysak gerçekten harika olurdu. Çünkü burada hatamızı bulmak bizi bayağı yoracaktır. Peki gelip burada yüklüyoruz. Tamam. Evet, yüklendi. Her şey yolunda gibi. Şimdi deneme yapalım. İsmimiz sizin aboneniz. E-posta adresimiz deneme@gmail.com diye girdim. Konum. Bakın burada ad, e-posta, konu, mesaj girdik. Gönder diyelim. Bakın mesajınız iletildi. Başarılı bir şekilde Ajax yardımıyla bakın şurada da gördüğünüz gibi geldi. Ama Türkçe karakter sorunu var gibi. Evet, içerikte Türkçe karakter sorunu yok ama şurada var. Bakın sıfırdan PHP eğitimi nerede yazmıştık biz bunu? Bunu da görmüş olun. Bakın şuraya yazmıştık. Demek ki set formunun içerisinde yazdığımız şu ikinci parametre mailin, hemen göstereyim. Mail de şuraya tekabül ediyor. Hemen Türkçe karakter sorunu için şöyle yapalım. Şu şekilde header, content type, text, HTML, charset UTF-8 diyelim şurada. Böylelikle PHP dokümanında Türkçe karakter sorununu yaşatmasın bize. Şurada charset'i kullandık mı? Evet, charset'i mailde kullanmışız. Tamam. UTF-8 doğru. Tekrardan mail gönderelim. Gönder diyorum. Bakın Ajax çalışıyor. Mesajınız iletildi diyor. Gelmesini bekliyorum. Tekrar geldi. Şuradaki karakter kodlama setini şuraya alıyorum. Acaba bunu HTML'in altında verdiğim için, mesajı gönderdikten sonra verdiğim için mi problem oluyor?
Gönder diyorum. Mesajınız iletildi diyor. Hala Türkçe karakter sorunu var. Hemen hatama bakıyorum. Sorun nerede? Bu charset'te bir sıkıntımız var. Yoksa şurası olmasa da çalışır diye biliyorum ama şurayı yoruma alacağım. Çünkü burası olmasa da çalışması gerekir. Evet, bakın. Buradaki S'yi küçük yazmışım. Tüm sıkıntı bundan kaynaklanıyor. Burası char, S'si büyük, set. Bu sefer sorunumuz düzeldi diye inşallah umut ediyorum. Şu şekilde bir mesaj veriyorum. Gönder diyorum. Mesajınız iletildi. Bakın formumu da sıfırladı. Geldi. Bakın düzeldi. Hemen şuradan da görmenizi istiyorum. Bakın Türkçe karakter problemimizi de düzelttik. Tıklıyorum. Adınız, e-postanız, mesajınız. Bakın gördüğünüz üzere burada ben HTML etiketleri kullanabildim. Hatta şöyle de yapabilirdik. Bakın hepsini genel bir division'ın içerisine alıyorum. Bakalım style ile de oynayabiliyor muyuz? CSS ile. Font size'ları ile oynadım. Bakalım. Şurada renkleriyle oynayalım. Şurada mesajınız diyen kısımda. Şu şekilde style ile mesaj kısmını kırmızıya boyamaya çalıştım. Şurada komple 13 piksele ya da 14 piksel yapalım ki farkı görülsün. Eğer bir fark varsa ortada. İsim yok, e-posta yok, konu yok, mesaj yok, yok, yok. Gönder diyorum. Mesajınız iletildi. E-postanın gelmesini bekleyelim. E-posta geldi. Hemen geri dönüyorum. Bakın. Şurada konu olmadığı için yok yazdı. Bakın. Dikkat edin. 14 piksel burasını büyüttü. Şurayı kırmızıya boyadı gördüğünüz gibi. HTML ve CSS'i de başarılı bir şekilde burada çekip kullanabiliyoruz. Bunun başka nerede kullanabiliriz? Şifremi unuttum kısmında. Burada kişi şifremi unuttum der. Şöyle aslında şu formu kopyalayalım. Bakın şurada send form. Şurada ikinci bir form oluşturalım. Buna da ne diyelim? Pass diyelim. Form pass. Bunu alıp şöyle göndereceğiz. Şurada forgot pass'ten alacak. Hemen şöyle göstereyim. Şurada değiştirelim. E-mail olsun sadece.
Bakın örneğin kişinin şurada e-posta şifremi unuttum kısmıyla ilgili şöyle burada bir tane alan olur, bir sayfa oluşturacaksınız. E-postanızı, kişinin e-postasını isteyeceksiniz ve kişi e-postasını girdiği zaman şurada veri tabanından aratacaksınız. Kişi gerçekten var mı yok mu, uyumlu mu? Tamam, kişi varsa kişinin e-postasına, zaten kendi e-postasını girdi ya. E-postasını alacaksınız ve şurada add address yazan kişiye kişinin e-postasını gireceksiniz ve böylelikle kişiye yeni şifresini şuradan göndereceksiniz. Artık burada şifre oluşturacaksınız ve o şifreyi göndereceksiniz. Ben bunu hızlı bir şekilde yapıyorum. Zaten siz o kısmı yaparsınız. Burada önemli olan şifremi unuttum kısmını nasıl yapacağınız örneğin. Tamam. Bakalım şifremi unuttum kısmı çalışıyor mu ve geliyor mu? E-posta istiyor. E-posta adresini istiyor. Ben hemen gireyim. Bakın dedim ki ben şifremi unuttum. Benim e-posta adresim de bu diyorum. Gönder diyorum. Bakın mesajınız iletildi diyor. Birazdan gelir. Bakın şifre talebi sıfırdan PHP. Hemen geliyorum bakıyorum. Bakın şifre talebi. Konu yok. Bakın yeni şifreniz şu. Başarılı bir şekilde şifremi unuttum kısmını da bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, bu derste PHP ile mail gönderimini nasıl kullanacağınız, şifre talebi kısmını nasıl oluşturacağınız, iletişim formu nasıl oluşturacağınızı öğrenmiş oldunuz. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.